Merhaba değerli izleyenler. Kare Kare Başarı programının çekimleri hız kesmeden sürüyor. Sektörler arası yolculuğumuzun bugünkü durağı Çiftçi Yapı ve Dekorasyon. Bugün ekranlarınızda Musa Çiftçi ile birlikteyiz. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Musa Bey, kendinizi ve işletmenizi kısaca tanıtır mısınız?
Öncelikle ismim Musa. Bursa'da 17 yıldır bu meslekle uğraşıyorum. Çiftçi Yapı Dekorasyon olarak işletmeyi kurdum. Doğru ve kararlı yürümeye karar verdim. Ve şükürler olsun bugüne kadar da hiç eksik gitmedim. Anahtar teslim işlerle genelde uğraşıyorum. Eski binaları süslemek diyoruz biz buna. Çelik kapıdan çelik çatıya kadar birçok inşaat sektöründe işlerimiz mevcut.
Peki Musa Bey, bu yolculuk nasıl başladı? Sizi bu mesleğe iten en önemli etken neydi?
Çocukluk hayalim desem böyle yaşarken insanların oluşumu, insanlara daha iyi verimli olmak.
Sizi benzer işletmelerden ayıran en güçlü yönünüz nedir?
Doğru kararlı olmam, zamanlamam. Yani verdiğim işi, taahhütü verdiysem karşı tarafa o gün o işi teslim etmem gerekiyor. Gece de olsa o işi teslim edeceğim. Temiz ve doğru kararlı iş yapmam.
Müşterileriniz sizi neden tercih etmeli?
Neden tercih etmeli? Şöyle söyleyeyim size. Yaptığım işin arkasındayım ve söylediğim her kalemin, her yapacağım işin hangi malzemeyi yazdıysam o malzemeyi kullanırım. Aksi takdirde bir malzeme kullandırılamaz.
Bu meslekte başarıya giden yolda karşılaştığınız en büyük zorluk neydi?
İnsanlarla uğraşmak net. Yani bunu sensörsüz söylüyorum. İnsanlarla uğraşmak. Çünkü beni yoran insanların bilinçsiz ilerlemesi. Halbuki mimarımızdan alalım, satış departmanımıza kadar ve ustalarımıza kadar seçilerek biz bu yola çıktık. İnsanları memnun etmek zordur ama şükürler olsun hiç memnuniyetsiz bir müşterim de olmamıştır.
Bir mekanın anahtar teslim süresi ne kadar sürüyor? Ve bu süreyi etkileyen faktörler nelerdir?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bir dairenin 2+1 daire diyelim, 90 metrekare dairenin anahtar teslim süresi ortalama 25-30 gündür. Bu süre içerisinde de ahşap kapı, çelik kapı, parkesi, mutfak dolapları vesaire buna benzer fayans, seramik bu gibi işleri, su tesisatı, elektrik, bu faktör tam 25 gün içerisinde tertemiz anahtar teslim edebiliyoruz. Tabii bu restoran olursa restoran biraz daha uzamış oluyor. Çünkü sistem değişiyor, mimarlar devreye giriyor. Burada da süreyi 45 ile 50 gün arası tutuyoruz.
Musa Bey, müşterilerin talepleri ve bütçe dengesini nasıl kuruyorsunuz?
Müşterinin memnuniyeti dediğim gibi ben ilk başta da söyledim. Müşteri memnuniyeti benim için çok önemli. Dengeyi şöyle kuruyorum. İstediği malzeme kalitesi. Örneğin birinci sınıf malzemeden giderse onun bütçesini ona göre değerlendiriyorum. Esnaf bir yapıya sahibim. Orta nokta yani çözüm odaklı dediğimiz konuda ilerlediğimizde müşterilerimize mutlu ayrılıyoruz.
Son olarak sizi izleyen seyircilerimize buradan ne söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyeyim size, kararlı ve doğru iş yapmak istiyorsanız Çiftçi Yapı Dekorasyon işletme sahibi olarak sizlere şunu söylerim. A firması veya da B firması önemli değil. Önemli olan verdiği sözün arkasında durmasıdır. Ben bu yüzden çok kendime güveniyor ve kararlıyım. İnşallah da her konumda da başarılı olacağıma inanıyorum.